Dünyanın bir ucunda Filipinler'de bilim insanları insan sağlığında devrim yaratabilecek bir keşfe imza attı. Yıllar boyunca mide ülserinin nedeni stres, kötü beslenme ya da sigara sanılıyordu. Ta ki 1980'lerde gerçek düşman ortaya çıkana kadar. Helicobacter pylori. Bu mikroskobik bakteri dünyadaki her iki insandan birinin midesinde yaşıyor. Çoğu zaman sessiz ama bazen ölümcül bir tehdide dönüşüyor. Mide kanseri. Uzmanlara göre bu bakteri tüm mide kanseri vakalarının yaklaşık %60'ına neden oluyor ve geç fark edilirse hayatta kalma şansı %10'un altına düşüyor. Şimdi Filipinli araştırmacılar bilgisayar destekli immünoinformatik yöntemlerle bakterinin genetik haritasını çözdü. 5 kritik protein arasında özellikle biri, HOPZ, güçlü bir bağışıklık tepkisi oluşturma potansiyeliyle öne çıktı. Henüz ortada bir aşı yok ama umut var. Çünkü bu çalışma insanlığı ülserden ve mide kanserinden koruyabilecek ilk aşının temelini atıyor olabilir. Belki de bu sessiz ama tarihe geçecek bir devrimin başlangıcıdır.
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.